Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle Agario'nun, yani Agarday'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Agarday'a devam edeceğiz. Daha 4 leveliz. Çok salağız biz. Çok yavaşız. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Agario zaten çok güzel bir oyun. Yani bunu herkes biliyor zaten Agario'nun güzel bir oyun olduğunu. Artık ben böyle günde 3-4 video atmaya başlayacağım. Bakın bir yaşta. Arkadaşlar burada 3. bölümünü çekiyorum dedim. İşte ondan sonra bir iki tane ya da 3 tane video attım, hatırlamıyorum. Bayağı bir video attım, bayağı attım böyle içime aldım yani. Alabildiğimce ya yapabildiğim bir tane savaş oyunu attım, onu da izlemeyi unutmayın. Eternal Arena, onu da ana sayfamda bulabilirsiniz ya da açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Tiplere bak. Hayır, olamaz. Güzelim. Şöyle bir gidelim. Hop, büyüdük. Bayağı büyüdüm ben. Gel be kardeşim sen. Bir beni yemeyin. Vallahi. Hayır. Şimdi şu bayağı bir büyüdüm. Nasıl bu kadar bilmiyorum. Gel gel. Bölünmedi. O ben. Bunu bana yapma. Neden böyle bir şey yapmayı karar verdin acaba? Anlatabilir misin Agario? Yapan bir oyun. Aa. Satayım ya. Ya of be. Herife bak lan. Sinirlerim bozdu.
Kapatacağım videoyu çünkü çok yorgunum, çok yorgunum. Arkadaşlar dördüncü bölümümüzü bitiremedik. Video çok uzun tuttum. Yani bayağı uzun oldu. Uzun oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizin için oyun videoları çok çekmeye çalışıyorum. Yani elimden gelebildiğince. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.